Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Minecraft Survivor'dayız. E, artık bölümü söylemeyeceğim dedim. Tekrar aklıma geldi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, haritayı açtım. altmış dokuz muydu? Kaçtı? altmış dört. Arkadaşlar bu harita şimdi nereden ne kazandığımı söyleyeyim arkadaşlar. Aa bir dakika. Bu böyle şey gözükecek. Arkadaşlar bu haritayı açmak toplamda on altı saat sürdüydü herhalde. Aynen on altı saat sürmüştü. Şu büyüyü alalım bir. Bu neymiş? Yıldırım yönlendirme. Ve asalım. Şurayı da bir kıralım. Tamam. Arkadaşlar şimdi şöyle haritadan e, dev haritamızı açtık. Şu yengeç Gamer'ın haritasında şey neyse boşver. Arkadaşlar şu e, bayrak dikili yerden su GARDİAN Tapınağı bulduk. Ondan sonra e, şu gördüğünüz gibi şu buzulların arkasında bir yerde orada bir tane daha GARDİAN Tapınağı var. Ondan sonra arkadaşlar şu aşağıda Nether portalı, Nether portalı şeyi var. Onun aşağısında şurada bir yerde bir tane daha vardı. O haritada gözükmedi. Ondan sonra arkadaşlar e, suyun altında Nether portalı vardı şurada. Şu kar biyomunu bulduk da pek bir şey yoktu. Arkadaşlar bir de e, şurada köy vardı. Neresi orası? Hmm, aha şura, şurası köydü herhalde. Aynen. Şurada Nether portalı vardı. Ondan sonra şurada bir tane daha köy var arkadaşlar bakın. Şurada bir tane daha köy var. Ardından arkadaşlar e, bir tane e, bir de ne vardı ya? Uçuşlu mızrağını bulduğumuz yer. Şurası da diğer uçuşlu mızrağımızı bulduğumuz yer. Şurası da e, şey e, şey tapınağı neydi oranın adı? E, neydi? Boğulmuş tapınağı. Şurası da boğulmuş tapınağı. Şurası da boğulmuş tapınağı.
Kanka asıl yeri gösterdin mi?
A Nere aynen kanka GARDİAN tapınağını gösterdim. O abi efsane. Ondan sonra arkadaşlar
Beyler ben elmastan ev yapıyorum. Temellerini attım şimdi.
bayağı güzel oldu yani, yani haritamız.
Almayın elmas.
Efsane oldu. Arkadaşlar bunun karşında yani kesinlikle bir on abone gelir buna. Amin. Hadi herkes amin desin. Şimdi arkadaşlar şu şunu koyayım bir şuraya. Şu benim normal şeyim ya. Ben bunu niye çıkartıp koydum? Şu benim şeyim. Oo, ganimete gel. Yalnız abi çok fena bir ganimet. Arkadaşlar bayağı ganimet çıktı. Aa gö gösteremediğim yerler de vardı. Bir dakika. Gösteremediğim bir yer daha vardı. Arkadaşlar bir de şu e, neydi onun oranın adı ya?
Şu buzulların altında gemi, batık gemi, oralardan elmas kastık. Şurada batık gemi, şurada batık gemi. Bir de şurada batık gemi vardı. Tam ezberlemedim de yani eminim. Şimdi arkadaşlar neler topladığımıza bir bakalım. Sonra videoyu durdurup her şeyi yerine, madenleri maden kısmına falan koyacağım. Sonra gideceğiz, ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, gideceğiz. Ne yapak kanka bugün? Heyecan bir şey bu. Efendim?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Namına koyayım. Şimdi
Niye videoya girdim?
girmeseydin kardeşim, girmek senin hatan mı? Sanki velet videosu çekiyoruz amına koyayım.
Oğlum ben sana diyorum.
Ha? Ne?
Sana diyorum. Ne yapacağını bilmiyorsan niye videoya girdin?
Ha. Yo yani şey o kanka Agortma duyuyor mu kanka beni?
Duyuyorum kanka.
Kanka biz bir tanesini lootlayak mı gardiyanların? Sensiz.
Ha?
Ama sensiz de olmaz ki abi. Beş kişi böyle gideceksin. İşte geliyordu harekat falan. Aa, çok iyi olacak.
Çok ölürsünüz kanka. Çok güçlü onlar işte. Sıkıntı çıkar.
Oğlum ben tek başıma aldım.
Ay bayağı güçlü.
Bir tane kapı.
Beş kişi.
Oğlum onlar vurmuyor.
Kanka.
Sadece yorgunluk veriyor ya.
Arkadaşlar bir de o nasıl vurmuyor? Beş can götürüyor, senin haberin yok. Bir tanesi iyi ki netherite zırhım var da yarım can götürüyor. Orada bir de arkadaşlar o e, tepe, tepesinde, o tapınağın tepesinde bir yer var. Böyle özel. Hepsi orayı koruyor. Oraya gittiğin anda a, her taraftaki hepsi üstünüze çullanıyor yani. Her taraftakiler. Yani aşağıdakiler de üste çıkıyor ama o üstü koruyorlar. Neden üstü koruyorlar? Çünkü e, denizin kalbi sadece oraya dikiliyor ya. Oraya gittiğin anda hepsi üzerinize çullanıyor. O bayağı sıkıntı.
Sebep söyleyeyim mi?
Evet söyle.
Orada yaşlı gardiyan var kanka.
Biliyorum bir de. Aynen aynen biliyorum. Orada var. Ee, arkadaşlar bir de elmas bulmuştuk. Bunda kazmadan gitmeyelim. Servet değil mi bu? Aynen. O, bu elması da şeyden bulmuştum. O iki tane geldi. Bu elmaslar falan işte bayağı güzel şeyler bulduk.
Kanka,
Her tarafı düzenleyelim. Bir sandıkları gö- görelim arkadaşlar. Burada şüpheli geç, koruma, kırılmazlık, tecrübe iksiri. Onu da Nether portalından bulmuştuk. Ateş topu falan. T N T. Şunu da şeyden bulduk, köyden samanlar. Onu da artık söylemene gerek yok. Direkt gösterip geçeceğim arkadaşlar. Hiç böyle bir saat ağzımı yormak istemiyorum. Bunda o...
kanka ben birazdan çıkabilirim, haberin olsun. Şarjım yine bitti.
Tam tam sıkıntı yok kanka.
Batarya söyleyeyim.
Ee, ondan sonra burada biraz daha şeyler var. Yalnız bayağı denizin kalbi bulduk kanka biz. Kanka bir yedi tane falan denizin kalbi var. O iki tane daha elmas. Abi ben bunları nasıl buldum?
Arkadaşlar eğer deniz altına güzel bağımsız bir base yapmamızı istiyorsanız bu videoya kaç like gelsin İlker?
Kanka Kimde olmaz. Bakın açıkça söylüyorum. Yani bakın en yakın P T T şubesine gideceksiniz. Benim adıma bir not göndereceksiniz. Kime göre ya bakarım ya bakmam. Yani sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Ya abi zile bastılar. Çok ayar oluyorum videodayken. Ganimet üç. Oha ben bunu baltama falan basarım. Ondan sonra üç üçlü mızrak bulmuştuk. O efsane oldu arkadaşlar.
Güzel elmaslarımı nereye koyacağım ben?
beş elmas.
dokuz tane elmas bloğum var.
Ee, bana bana dokuz tane ver yeter. Bir tane daha üç üçlü mızrak bulduyduk. Denizin kalbi.
Şimdi
Algoritmadan bu algoritma bunların hepsi bana ait değil.
ben kendime özel bir oda mı yapsam?
Böyle Ha, öyle bir şeyler yap işte, git başımdan. Abi zile basıyorlar. Biz arkadaşlar yeterince gördüğünüz videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar yolda bana uğursuzluk geldi. Bir de şunlar bir sessiz olsa bir. Arkadaşlar yolda uğursuzluk geldi. Dur bir şunu tamir edeyim. Çok fena bir ses var. Öyle. Arkadaşlar onlar çıktı bayağıdır çünkü duramıyorlardı. Burada da biraz var. Abi ben niye kazmamı almam ki yanıma? Arkadaşlar üstümde kötü kehanet var. Şimdi kendi evime şey yapacağım, baskın atacağım. Onu bu elimdeki mızrakla yenmeye çalışacağım. Tabii ki de oğlum çok iyi bakın. E, büyülerini bastım arkadaşlar. Yıldırım yönlendirmesi, tamir, sadakat, şişlemeyi de şimdi basacağım. Bir şişleme harici başka bir büyü basılmıyor biliyorsunuz. O yüzden şimdi yukarı çıkıp arkadaşlar, aha korkuyordum. Şu şişlemeye basacağım. Ve bir öncelikle bir yukarı çıkalım. Ee, şu muhafızları arkadaşlar. Bir de e, dur dur dur. Arkadaşlar ee, yar, sonraki videomda soru cevap yapacağım. Siz soru sorun. Yorumlara soru yazacaksınız. Ben cevaplayacağım ne, ne derseniz. Yani öyle mesela şunu yap şunu yap derseniz yani yapmam. Soru soracaksınız sadece. Gel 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 gel. Soru soracaksınız, ben de cevap vereceğim işte. Öyle bir şey yap. Arkadaşlar bir de tüm malzemeleri koydum. Buraya da şöyle bir şey gemi haritalarından bir şey yaptım. Gemi haritalarım artınca buralara koyayım dedim. Güzel görüntü oldu. Şimdi dört dakika içinde bu şey yapmam gerek. Benim bir tane daha şişleme büyüm vardı. Abi hiçbir zaman tekte bulamazsınız bunu. Minecraft'ın birinci kanunu arkadaşlar, hiçbir zaman tek seferde bir istediğiniz şeyi bulamazsınız. Bu birinci kuraldır Minecraft'ın.
Bakın en sonuncudan çıkar her zaman. Gördünüz mü? Her zaman bu zorun. Lan X P kasmak için geldim. X P'm yok. Arkadaşlar videonun bu kısımlarını kesiyorum. Evet arkadaşlar e, sonunda yaptım. E, artık savaşma zamanı geldi. Ölürsem ama netherite zırhım gider. Ölüme, elime illa ölmeme totemini alacağım. Bunu kullanacağım. Bunu bayağı kullan. Bu çok ihtiyacıma yarayacak. Şimdi ben eve golem mi yapsam? Onu düşünüyorum. İsim koyacağım hatta ona. Yok ya da gerek yok. Aynen golem yapacağım abi. Bol bol demirim var. Dört demir, bir bal kabağı. Ha, bal kabağı şurada var. Artık eve baskın atayım. Bir dakika, bir buçuk dakika. Hemen gitmem lazım. Abi golemsiz hallolmaz onlar. Ee, bayağı zor olur. E, tüm setim metim var. Golem babayı da dikeceğiz. Artık atalım baskını. Bismillah. Abi e, arkadaşlar bir de yirmi dakikanın üzerindeyse eğer üzerinizdeki büyü orayı iki böyle göstermiyor ne kadar uzun sürdüğü şeyi. Hadi. Niye baskın olmadı? Lan köylü mü öldü? Lan baskın. Oo, bak yeni büyüler gelmiş. Solungaç. Lan baskın. What? Abi dün baskın attık biz algoritmayla. O sayede bir tane totem kazanmıştık. Bir dakika ya. Lan niye baskın olmadı? Abi kırk altı saniye içinde. Ya abi çok üzücü bir şey olur. Hemen uyumam. Etrafı komple dolaşmam lazım Elitra'yla. Dur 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 dur. Kullan bir de bir kez kullanıp attım. Merak ettim ne, ne yapıyor diye. Lan niye? Ne oluyor oğlum? Bir dakika ya. Elitra'yı giy. Elitra'yı giy. Hayır. Oğlum baskın nereden geliyor? Buradan mı gelecek? Bir dakika. Kondum buraya. Lan dün baskın attık buraya. Bir dakika, baskın atılan köylüden bir daha baskın atılıyor mu? Ben bu köylü sayesinde bir baskın atmıştım. Bir daha baskın atamıyor mu? Aa bak çok üzücü. Gitti ya. Ama yine de bakın. Hop.
Bak şimdi izleyin. Oo, gel. Hadi gel. Şimdi gelir arkadaşlar. Niye gelmedin sen? Aha geliyor. Aha yeni düştü. Oyun bakta kaldı ya ondan arkadaşlar bakın. Hop. Bunu lava atarsam yanar mı? Vazgeçtim. Risk almak istemiyorum abi. Çok iyi. Abi sadakat üç bir de ya. Hemen geliyor. Aa, algoritma yazık kaplumbağa kaskı yapmaya çalışmış. Abi çok iyi. Bir yıldırım ya bir şey arkadaşlar olsa burada. Burada e, az önce Gvazilik geldi. otuz dakika kaldı arkadaşımız. Ona elmas kaz dedim. E, ona şey verdim. E, neydi? Servet kazmamı verdim. Herif ne yapmış? Nasıl yapıyor? Bir haberim yok. Adam bir altmış dörtlük elmas bulmuş. Abi ben bir senedir oynuyorum. Bunu yapamadım. Adam oyuna geleli yirmi dakika oldu. Ama ben de bayağı loot çıkardım o haritadan. O çok iyi olmuştu. Şimdi artık yani pek bir şey kalmadı. Abi çok güzel olurdu ya baskın gelseydi. Aynı köylüden bir daha baskın atılmıyor. Ondan gelmediler. Şimdi bir içerik bulalım. Ne yapalım? Diğer e, biliyorsunuz iki tane, dört tane harita yaptım ben. Birisi Yengeç Gamer'ın haritası, diğeri de o açtığım, bugünkü açtım. Bugün değil, on altı saat bir ayda açtım. Diğerlerini de algoritmaya falan vereceğim. Onlar açsın. Abi şu tapınağa mı gitsem? Ne, ne yapak arkadaşlar? Evet arkadaşlar, ee, az önce ben on altı saatimi tam on dört dakikada anlattım yani. Şimdi şey, bu elmas kılıç benim şey, e, End'de kazandığım elmas kılıç. İki tane elmas kılıcım var. Yani çok az. Bu netherite'ı bu elmas kılıca basacağım. Ne yaptım ben buna? Keskinlik I ve, ve savurmayı şun, şunda bastım. Şu var ya büyü masasında. Nerede lan benim şey? Ha. Ondan sonra ganimet üç ile tamiri de kendim benim vardı. Ganimet üçü harcadım çünkü bayağı lazımdı. Aa pardon, ben ne yapıyorum? Evet. O dit dit dit. Çok güzel oldu lan. Bu bayağı iyi. Şimdi ben buna alevden çehre basmak istiyorum. Tamir, ganimet, tamir. Yok mu oğlum benim alev? Burada da algoritmanın bunu ona kazıklayacağım. Şaka şaka, o beni her gün her geldiğimde o beni on altı saatimin o da o yaptı. Çünkü o, o izledi full, her gün beni izledi. Onun da bayağı hakkı var. Şimdi artık bu benim, bunu da birine satarım arkadaşlar. A, e, bunu şey Safa'ya falan satarım. Şimdi şuraya koyayım, artık komple şalkır oldu şeyim. Ender chest'im. Ama bir de elmas kazmam vardı benim, bir de uyuyayım mı? Elmas ka-, e, kazma, ipeksi dokunuş kazmam vardı, onu şey yaptım ya. Onun canı bayağı azalmıştı.
Şimdi arkadaşlar o baskın sadece baskın bir, kö bir tane köylüye atılıyor, onu öğrendik. Bir kez atabiliyorsun, bir tane köylün varsa, e, bir tane köylün varsa bir kez baskın atıyorsun yani. Bu çok iyi lan. Dur bir saniye, deney yapacağız, deney yapacağız. Çok güzel bir deney. Arkadaşlar ne yapacağımı ne yapacağım biliyor musunuz şu anda? Şimdi bunu atacağım. Sonra gelirken elime bir blok alacağım. Elime nasıl gelecek? Yok mu olacak? İnşallah olmaz. Aa, geliyor geliyor. Aha! Lan! Oha! Ya gezegen! Kafamda gezegen oldu. Lan çok iyi lan! Oha! Oğlum bu nasıl bir deney? Çok iyiymiş. Oha, bu böyle sonsuza kadar den- deniyor. Ne güzel. Aa, sonunda kafama geliyor. Bakın. Abi nasıl bir deney? Oha! Bak. Ama artık kanser oldum. Tamam. Aa, çok iyi lan. Lan Enderman mi? Hemen öldürürüm. Acaba otları şey yapıyor mu bu? Ot, hani otların üstüne zıpladığında biçiliyor ya. Ha yok, biçilmiyormuş. Çok da canını harcamayayım diyeceğim de tamir var, sıkıntı yok. Şimdi bu benim yeni kılıcım. Buna alevden çehri üç basacağım. Eğer bir köylü falan bulursam. Bu burada dursun. Ganimet abi dur. Envanter düzenime bir bakar mısınız? Efsane bir düzen oldu. Bakın. Biri yaratık geldiğinde hemen atıyorum. O gidiyor. Bunu kullanıyorum. O olmuyor. Baltayla vuruyorum. E, e, son bir canı kalıyor. E, o içinden e, daha fazla malzeme düşsün diye ganimet kılıcımı bir saplıyorum. Çok iyi. Mük. Mük. Bir de yıl, yağmur yağıyormuş. Bir düşünsenize. Yağmur yağıyor. Yok, fırtına yağıyor. Fırtına kopuyor. Ne yağıyor ya? Böyle atıyorum arkadaş. Acaba kaç hasar veriyor? Ama ben deniz canlısı değilim ya, fazla hasar vermez. Bir de arkadaşlar o e, siz diyorsunuz ya gardiyanla neden yayla güreşmiyorsun? Aha, yay üç iki blok ileriye gidiyor. Gardiyan ta oyun diğer ucunda. O yüzden bu suda hızlı gidiyor. O yüzden bu çok lazımdı. Ve ya, lazım olmasının diğer sebebi de e, Wither yapmamız. Wither yapmak için arkadaşlar yıldı, Creeper, hani yıldırımlı Creeper böyle çakınca şey oluyor ya. E, yıldırımlı Creeper patlayınca kafası düşüyor ya. O Creeper'ı onun yanına götüreceğiz. Çok basit götürmek de fırtınanın yağması biraz zor olacak. O yağacağı zaman hemen videoyu açacağım. Başlayacağız. Yani oyun kastı da. Neyse. Arkadaşlar bayağı güzeldi yalnız. Ee, Onun dışında da başka bir şey yok, kalmadı. End'e kadar bir de rayla yol yaptık. O köylüye demir farmı için zombi getirdik de hala hiç golem yapmadı o köylü. Çok uyuz oldum. O sadece demirci köylü mü ne oluyordu? Ben tam bilmiyorum. Şu Yengeç Gamer'ın haritasında bakın şuradaki yer, e, orada bir tane ney vardı ya? End portalı, ha pardon. Orası end portalı, bakın oraya doğru rayla yol yaptık biz. Evet yani pek heyecanlı bir şey kalmadı. Ya yapacağız da algoritma gelsin, onunla birlikte bir gardiyanların tapınağını lootlayacağız. Az önce de şu koyunlarımı falan çiftleştirdim. Yani bu, bu kadardı arkadaşlar. Yine iyi oldu. Yani kendinize iyi bakın.
Evet, bir de arkadaşlar ee, şey şu an bu o videonun kesintisi demeyi unuttum.
Abone olun kesinlikle, on altı saat uğraştım ben bu video için. Görüşürüz yani.
Şu şeyi demeyi unuttum, bir göstereyim.
Bay bay. Arkadaşlar burayı ben bir de burayı yaptım. beş saat sürdü neredeyse. Daha burası burayla kalmıyor. Daha gidiyor da gidiyor. Oha, kırılmazlık yer düşmüş. Burayı ben yaptım komple arkadaşlar. Buz. Buz yolu. Aşırı uğraştım. Şuradan şuraya, şuradan şuraya otuz dakika falan sürdü. Malzemeleri gittim en, Nether'dan topladım. Gittim şu en, en taşlarını kendim vardı. Isıttım yarım saat şunları. Aşırı uğraştım. Bir de şu bunu kırar mı? Evet, çok fena kırıyormuş. Şuna gidiş biletim olsun şurada. Bir de e, buraya da X P farmına gitmek istiyorsanız şuradan gidin yazıyor. Gidiyoruz arkadaşlar. Burası bu, bu taşlar falan full ben yaptım. Burası da algoritmanın şeyi ya. Buradan e, fırlatıcı atıyor buraya, çıkıyor. Buradan da örümcek gözleri geliyor. Aşağıda biliyorsunuz spawner. Aa, spawner'ı göstermeyi unuttum. Arkadaşlar spawn, e, bu, bizim bu aşağıda şey var. Mineshaft var. Mineshaft e, nerede benim et, et kalmadı da. Heh. Mineshaft arkadaşlar. E, burada redstone sistemi yaptım. Hatta algoritmanın kanalına bırakacağım. Algoritmanın kanalından bakabilirsiniz. O böyle sistemler falan yaptı. Bu, bunu da ben tekrar yaptım. Şurada eklem bacaklı biliyorsunuz. O şuraya şey yaptık o eklem bacaklar için. Bakın orada bizim mineshaft'imizin örümcekleri oradan geliyor. Biz buradan X P kasıyoruz. Burada da işte creeper farklamış <laughs> emin edin. Burada böyle şurası çıkış. Buradan çıkıyoruz. Buradan iniyoruz. Burası örümcekler. Bu kırmızı halıyı geçersek bunlar bizi yiyor. O yüzden kırmızı, bakın şuraya bastım. Zehirden geberiyorum. Bakın bayağı X P kasıyoruz böyle. Ondan sonra burayı, bu ruh kumu sistemini de ben yaptım. Aşağı iniş çıkış. Yoksa biz ta yavaş yavaş aşağı iniyorduk buradan.
Bu kadardı yani. Ee, ne olur bir de şey yapın. Abone olun, kesinlikle olun bakın. Kesinlikle. Bak kesinlikle kardeşim ya, bak garanti olacaksın abone. Yani görüşürüz tekrardan. Bye bye. Bir de durun durun, ekrana görüntüler gelecek arkadaşlar. Biz e, o yol e, şeyin yolunda bir sessiz olabilir misiniz kardeşler? Bakın ne o, hepsi birikti bir anda. Aa, kendi kılıcımla. Arkadaşlar ekrana fotoğraflar gelecek birazdan. O fotoğraflar bizim harita yolda yaptığımız yüzde beşi falan o fotoğraflar. Daha bir sürü öyle şeyler oldu da fotoğrafını çekmeyi unuttuk. Neyse görüşürüz.